Nikah altındaki iki farklı eşlerden biri taşıyıcı anne olabilir mi? Hayır efendim. Ee, taşıyıcı anne çünkü e, taşıyıcı anne e, yani kocası aynı, iki tane hanımı var. Birinin çocuğu olmuyor. Rahiminde şu var, bu var. Evet. Ötekinin şey, şimdi şöyle e, başkasının suyuyla çocuk yapmak kesinlikle zina. Kesinlikle zina. Yani bunu yaptırmayın. Bunu yaptırmayın. Yani müminlere söylüyorum. Ne kadar günah işler, bunu yaptırmayın. Allah'ın çocuk vermemesinin bir hikmeti var. Hakkımda bu hayırlıdır deyin. Evet. Şimdi böyle falan adamın menisini alıp falan kadına kocasında böyle meni gelmemiş. Oy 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 tamamen zina. E, tamamen zina. Evet. Şimdi e, böyle iki karısı olanın taşıyıcı olarak vermesi bir zina yok. Tabii zina yok. Tabii kadın buna razıysa, yani çünkü bunda bir kadına bir işkence falan yoksa ses çıkarmıyorum. Evet. Taşıyıcı anne olabilir, iki nikahlı karısı. Zina yok.